Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te süper araba yarışlarına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşınızda Ronaldo ve onun Bugatti Bolide'ı. Lakin arkadaşlar Ronaldo çok uzaklara bakıyor. Resmen dalmış vaziyette. Bakın ta nereye bakıyor bak. Görüyor musunuz? Resmen denizi izliyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz en son <laughs> demeyeceğim çünkü bu gerçek hayatta yaşandı. Arkadaşlar Messi Dünya Kupası'nda Arjantin adına bayağı bildiğiniz kupayı kaldırdı ve kupayı tutma fırsatına erişti. Lakin Ronaldo'nun böyle bir fırsatı olmadı. Maalesef ki Ronaldo üzgün. Lakin en yakın arkadaşı Messi en mutlu gününü yaşarken Ronaldo da bundan geri kalmamalı. O yüzden Ronaldo atladı arabasına ve Messi'yi ziyaret etmeye karar verdi. Lakin bir de düşündü ki olamaz. Ben artık kupayı kaldıramıyorum. Ne yapacağım? Bu ağırlığı nasıl kaldıracağım? Resmen dertlendi. Ronaldo acayip üzgün. Çünkü Messi kupayı aldığı yetmiyormuş gibi bir de kendisine yeni efsane bir ev almış. Arkadaşlar bugün double yıkılacağız falan. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şaka bir yana gördüğünüz gibi Ronaldo çok üzgün. Ben biliyorsunuz her şeyi geyiğine çevirdiğim için rahat rahat gülüyorum ama Ronaldo pek mutlu değil. Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Ah ulan ah. Oh my god. Ben bunları da mı görecektim oğlum? Ben koskoca Cristiano Ronaldo. Oh my god. Dünya kupasını alamadım. Resmen takımımı birinci yapamadım. Ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Ben yerine Messi. En yakın dostum bu kupayı kaldırdı. Önceden kendime kral diyordum. Çünkü bir krallığım vardı. Lakin şimdi Messi kral oldu. Messi kupayı kaldırırken ben kendime nasıl kral derim? Nasıl? Oh my god. Ama hayır Ronaldo. Unutma. O senin dostun. Hem şu an kupa kazandı hem de yeni bir ev almış. Senin kıskançlık ya da üzüntü yapmak gibi bir lüksün yok. O senin dostun. Gideceksin ve onu göreceksin. Messi diyeceksin. Tebrik ederim dostum. Yeni evin hayırlı olsun. Oh my god. Buradan mı ev almış lan? Oh my god. Messi acayip zenginlemiş. Acayip ünlü olmuş. Bense resmen çok mutsuzum. Aa Ronaldo Bey. Efendim hoş geldiniz ya. Biz sizi 15 dakika önce bekliyorduk ama geç kaldınız. Başınıza bir iş gelmedi ya. Ne oldu, niye üzgünsünüz? Niye olacak be güvenlik? Niye olacak? Dünya kupasını kaldırma fırsatı benim elime geçmedi.
O kupayı tutmak istiyordum. Herkese göstermek istiyordum Cristiano Ronaldo'nun kral olduğunu. Efendim bunun için ağlanır mı ya? Aa, siz futbol tarihine geçmiş bir adamsınız yani. Üzülmeyin lütfen. Arkadaşınız Messi Bey kazandı. Kupa yabancıya gitmedi. Hem siz efsanesiniz zaten ya. Bu ne üzgünlüktür. Lütfen devam edin efendim. İleride yeni park yerleri var. Aracınızı kapalı otoparka koyabilirsiniz efendim. Güneşten ve tozdan korunur. Ayrıca bölge biraz nemli. Denize yakınız ya. Buyurun efendim. Aa, teşekkür ederim güvenlik dostum. Benim moralimi düzeltmeye çalışıyorsun ama benim moralim düzelmez. Ben bitmiş bir adamım artık. Yaşlandım zaten. Kimse beni eskisi gibi sevmeyecek. Artık ben yeteri kadar ünlü değilim. Ve Messi artık çok ünlü. Çok zengin. Oğlum şu arabalarına baksanıza. Oh my god. Resmen kendisine efsane bir garaj yapmış. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Messi'nin yaşadığı hayata bakar mısınız? Burada Bugatti Chiron var. Oh my god. Acayip güzel. Süper bir şey. Burada resmen Lamborghini Veneno. Burada resmen Jesko. Burada resmen efsane Bugatti Centuria ve McLaren Senna var. Oh my god. Messi dostum resmen resmen yıldızı parlamış bir vaziyette. Bense ben artık azik oldum. Azik. Messi Bey, efendim Ronaldo Bey geldi. Kendisini göndereyim mi? Tamam efendim. Oo Ronaldo Bey, efendim hoş geldiniz. Ben Messi Bey'in koruması Çan Çin Çon. Efendim Messi Bey sizi bekliyor. Hoş geldiniz. Nedir bu yüzünüzdeki hal? Mutlu değil misiniz? Au! Dalga mı geçiyorsun Çan Çin Çon? Nasıl mutlu olabilirim? Messi'nin aldığı şu eve, arabalarına, hayatına bak. Üstüne üstlük kupayı da aldı. Evet efendim aldı. Lakin sizin arkadaşınız, ona destek olmanız gerekmiyor mu? Elbette ki gerekiyor. Lakin unutma, dümbeleğin sesi uzaktan iyi gelir ama yanına girince niye gitar gibi dersin? Ne? Anlamadım efendim. Boş ver, boş ver. Anlamazsın. Messi nerede? Ya da boş ver, ben kendim bulurum. Efendim Messi Bey ileriden sağ... Ronaldo Bey. Arkadaş ben de bu zenginleri anlamıyorum ki ya. Sen nasıl mutsuz olursun? Koskoca Cristiano Ronaldo'sun. Bilmem kaç tane golün var. Adın efsaneler listesine yazıldı. Altında Bugatti Bolide var. Bir insan Bugatti Bolide'la nasıl ağlar? Hiçbir fikrim yok. Sanırım hiçbir zamanda olmayacak. Oh my god. Messi'nin yeni evi burası mı? Oğlum. Ev resmen yıkılıyor lan. Oh my god. Messi'nin yeni evine bakın. Oh my god. LED ışıklar falan.
Mutfağa bak lan. Ew. Ew. Masi. Bu ne oğlum? <laughs> Masi. Masi. Oh my god. Sanırım bir arkadaşının fotoğrafı. Oğlum. Resmen herif zenginliğine zenginlik katmış. Şuna bakın. Ünlülüğüne ünlülük katmış. Ve acayip mutlu. Bense yıkık durumdayım oğlum. Ronaldo, Ronaldo arkaya gel baba, arkaya sesime gel. Ronaldo. Yeah. Messi beni çağırıyor. Geliyorum Messi, geliyorum. Sadece yeni evine bakmak istedim. Oh my god. Arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Ew. Messi kendisine cennet satın almış lan. Oh my god. Yelkenlisi bile var. Yelkenli. Ben çocukken banyoda yüzdürürdüm. Benim hiç yelkenlim olmamış. Bir dakika lan, benim yatım var. Oh my god, evet saçma oldu ama yani inanılır gibi değil oğlum. Aldığı ev çok güzel. Ew. Oh my god. Lan bu benim aldığım yavru pitbull. Oh my god. Evet o. Oğlum kocaman olmuşsun lan haydut. Şuna bakar mısınız? Resmen devasa bir şey olmuşsun oğlum. Ronaldo. Baba buradayım burada. Ya dur lan 2 dakika azik. Ben burada resmen haydutu seviyorum. Oh my god. Geldim lan geldim. Bu hayvana iyi bakmıyor musun Messi? Neden böyle morali düşük gibi? Yoksa o da bu zenginliği, bu deptebeyi beğenmedi mi? Yoksa o da Ronaldo gibi fakir bulup... Nereden giriyoruz lan? Messi! Messi! Oh my god! Yeni forman mı? Lan Ronaldo, ne yapıyorsun oğlum sen orada ha? Oradan geçebilir misin baba? Senin kafan mı güzel ya? Cam oğlum orası cam. Allah Allah, içeriden geçecektin. Ronaldo, ne yapıyorsun baba ya? Ne yapıyorsun ya? Messi. Yeni forma gelmiş sana. Herhalde baba. Allah Allah. Kupa kaldırdım lan ben kupa. <laughs> İzledin mi beni televizyondan? İzledim Messi. İzledim dostum. Kupayı ne güzel de kaldırdın öyle. İyi kaldırırım baba biliyorsun. <laughs> Sen bekle bak bekle. Ben sana kupayı getireceğim bekle. Orada kal Ronaldo, kımıldama. Acayip beğeneceksin var ya baba. Yukarıda saklıyorum bekle. Oh my god. Kupayı mı getireceksin? Ne yapayım lan kupayı? Bana onunla hava mı atacaksın? Azik. Ben onun gibi nice kupalar kaldırdım, nice kupalar. Yani pahalı evlerin, lüks lüks yerlerin ya da ne bileyim Messi, milyon dolarların ya da ne bileyim ünün, para, şöhretin var diye. Seni kıskanacağım mı sandın Messi? Kıskanacağım mı? Tabii ki de kıskanacağım lan. Tabii ki de kıskanacağım. Bazen sadece bir tekne olmak istersin. Tekne. Ronaldo neredesin baba? Ha, orada mısın? Geldim Ronaldo, geldim. Ve bayanlar baylar, karşınızda dünyanın en iyi futbolcusu, en iyi oyuncusu, en iyi dev tek adamı Cristiano Ronaldo. Ronaldo, baba al. Bu ödülü sana vereyim, al. Oh my god. İnanamıyorum. Gerçek ödül. Ew. Düşündüğümden daha küçükmüş. Üstelik parlayıp parlayıp sönüyor. Oh my god. Çok havalı Messi. Elbette ki öyle baba. Sonuçta boru değil yani. Dünya kupası, dünya. Ronaldo, dünya kupasını tutmak ister misin baba? Olur mu ki Messi? Sonuçta ben kazanmadım dostum. Yani sana zimmetli bir şeyi kaybetmek istemem. Hem zaten bu takıma zimmetli değil mi lan? Öyle de baba. Biz de bugüne bugün koskoca Lionel Messi'yiz, Allah Allah. Takıma da bir lafımız geçsin yani. Hem Ronaldo, benim için ödüllerin en büyüğü seninle arkadaşlık yapmak baba. Yani yeni bir ev aldım, milyon dolarlık arabalarım var ya da ne bileyim dünyanın en ünlü futbolcusu oldum. Senden bile adım önde çıkıyor diye. Ben seni unutacak değilim baba. Bunlar benim hayatıma katılan ekstralar. Lakin bunların hiçbiri olmadan önce sen vardın baba. Oh my god. Gerçek mi söylüyorsun Messi? Yoksa sırf beni mutlu etmek için mi? Yok be oğlum be. Ne seni mutlu etmesi. Gerçekten söylüyorum baba. Sen benim arkadaşımsın yani. Ne ağlayıp duruyorsun lan? Güvenlikler anlattı. Kupayı kazanamadığın için üzülüyormuşsun. Çocuk musun oğlum lan sen? Koskoca Cristiano Ronaldo'sun. Ayıp oluyor yani. Yav ağzıya bak. Elinde kupa varken demesi kolay. Al şimdi de senin elinde. Sen de buyur. Oh my god. Messi oğlum elime verdin de. Lan düşürmeyeyim lan. Yok be baba, düşürmezsin. Sen kralsın. Nasıl tutacağını bilirsin ödülleri.
Ya Ronaldo, saçma sapan triplere girme baba. Güvenlikler her şeyi anlattı. Yani yok kupayı kazanamadım da yok çok üzgünüm de. Baba sen Ronaldo'sun ya. Takıl ya. Haklısın lan galiba Messi. Altı üstü bir kupa değil mi? Elbette ki baba ya. Allah Allah. Hayatta kupadan daha önemli şeyler var. Ne olmuş yani kupa kaldıramadıysan? Baba sen de 0-100 Bugatti Bolaydı benden hızlı kaldırıyorsun. Ya doğru lan, onu bayağı hızlı kaldırıyorum ha. Ben bayağı proyum değil mi? Herhalde baba. Yani ağlaklık etme. Altı üstü şurada 4-5 kiloluk bir ödül yani. Bilmiyorum, belki 10-15 kilo vardır. Ağır lan Ronaldo, gerçek altın olabilir ha. <clears throat> Yani baba bunlara takılma. Sen kralsın. Hiçbir zaman da unutulmayacaksın. Tamam biz de Messi'yiz ama sen de Ronaldo'sun yani. Yav Messi dostum. Buraya gelirken çok üzgündüm. Moralim çok bozuktu. Bana hava atarsın, beni aziklersin diye düşündüm. Sen tam tersini yaptın. Gerçek bir arkadaşlık örneği gösterdin. Kupayı tutmama izin bile verdin. Sen ne kral bir adamsın lan Messi. Estağfurullah baba, o senin krallığın. Arada sırada takışsak da, yarışlarda atışsak da, kavga göz girişsek de, kaş burun patlatsak da biz arkadaşız baba. Yav, teşekkür ederim dostum. Teşekkür ederim. Gerçekten de öyleyiz Messi. Bu arada yeni forman yakışmış lan azik. Herhalde oğlum. Formam şekil, önümden çekil. Ronaldo, bir sonraki yarışta yok edeceğim seni. O iş biraz zor Messi. Bu iş futbol oynamaya benzemez. Beni kolay kolay yenem. O ne lan? Oh my god. Erling vurdurmaya adam mı gönderdi oğlum? Aa yok, sivilmiş lan. Yav. Kralsın lan Messi. Kralsın. Bu ödülü hak ettin dostum. Bu ödülü hak ettin. Ben haklısın. Ağlamak yerine seni tebrik etmeliyim. Aslansın lan Messi. Gurur duyuyorum seninle. Eyvallah baba, eyvallah. Neyse hadi gel ödülü yerine koyalım. Ondan sonra seninle biraz partileyelim ya. Gel baba gel. Gidelim takılalım. Sen benim arkadaşımsın be. Aramıza bir metal yığını girecek değil ya. Bu kapıya da hala alışamadım Ronaldo. Çarpacak diye korkuyorum lan. Yav, İnsan kendi evindeki kapıdan korkar mı lan? Ama azik adamsın Messi. <laughs> Oh my god. Oğlum çok kral çocuk lan. Kesinlikle kupayı kaldırmayı da hak etti ha. Kupa kaldırması önemli değil arkadaşlar. Önemli olan kendini değiştirmemiş olması. Sonuçta kupa kazandım diye artistlik de yapabilirdi.
Videonun sonu. Messi adamdır, gerisi yalandır. Messi kralsın dostum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün Messi'yi tebrik etmeye gittik. Aslında başta niyetimiz o değildi. Çok üzgündük. Maalesef ki daha da kendimizi üzmek için gittik. Lakin Messi tam bir adamlık örneği gösterdi ve arkadaşı Ronaldo'ya sahip çıktı. Gördüğünüz gibi Ronaldo morali bozuk olarak geldi. Lakin arkadaşı Messi'nin tesellisiyle resmen morali yerine geldi ve arkadaşını tebrik etti. Gerçekten de Messi'yi tebrik etmek lazım. Çok kral bir hareket yaptı ve videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Pekala. Aslanlarım. FPS modu bu iş için en uygun. Başlıyoruz. Operasyona başlayalım. Hadi bakalım. Önce gözcüyü indirelim. Gözcü inmedi lan. Aa, denk gelmiyor oğlum çünkü dürbün doğru değil. Aslanlarım dikkat edin. Dikkat edin. İndire indire giriyoruz. Yürüyün. Yürü yürü yürü. Haberleri oldu, koş. Ulan. Ulan hainler. Öldürdüm birini. Aslanlarım. Sıkın sıkın sıkın. Bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Baskın var. Saldırın. Yok etme vakti, yok etme. Aa!